Deniz Kurdu iki bin yirmi beş tatbikatında damga vuran yerli sistemler neler? Türk Deniz Kuvvetleri yüz yirmi savaş gemisi ve seksen beş hava aracı ile üç denizde gövde gösterisi gerçekleştiriyor. Atmaca Deniz Kuvvetleri tarafından ilk kez ateşlendi. Peki bu atış neden önemli? iki yüz elli kilometreye ulaşan Mavi Vatan'ın çelik kılıcı Atmaca sınıfındaki en iyi mühimmatlardan biri olarak öne çıkıyor. Hem denizin altından hem de denizin üstünden ateşlenmesi donanmaya büyük katkı sağlayacak. Diğer önemli gelişme ise Bayraktar T B üçün T C G Anadolu'dan havalanarak atış gerçekleştirmesi. Yerli motor P D yüz yetmiş ile havalanan iki Bayraktar T B üç, Roketsan tarafından geliştirilen mini akıllı mühimmat MAMLE ile belirlenen hedefi başarılı bir şekilde vurdu. Bayraktar T B üçün atış gerçekleştirmesi ne anlama geliyor? T C G Anadolu'dan yerli motor P D yüz yetmiş ile kalkışı ve yerli mühimmat ile atış gerçekleştirmesi T B üçün operasyonel yetkinliğini arttırıyor. Böylece Türkiye deniz yetki alanlarının dışında da operasyonlar yapabilecek seviyeye gelecek.